Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte web tapuya giriş yapamıyorum, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Web tapuya bireysel ya da kurumsal olmak üzere giriş yapabilirsiniz. Eğer web tapu şifreniz yoksa, e-devlet şifreniz yoksa giriş yapamazsınız ve bu bilgilerin tamamıyla doğru olması gerekiyor. Kurumsal kullanıcılar, emlakçılar, değerleme uzmanları, kamu kurumları e, ve firmalar giriş yapabilir kurumsala. Bireysel zaten bireysel e, kullanıcılar giriş yapabilir. Eğer giriş sorunu yaşıyorsanız ya şifreniz yanlıştır ya da web tapuya kayıt olmamışsınızdır ya da e-devletle ilgili bir probleminiz olabilir. Ee, yani şimdi web tapuya giriş yapamazsanız tüm bunları kontrol etmeniz gerekmektedir. Tüm bunların kontrolü neticesinde web tapuya giriş sorunundan e, kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.